Ünlü düşmesinde herkesin yok artık diyeceği örneklerle geldim. Önder Hoca sen de iyice abarttın diyeceksiniz bazılarınız ama lütfen kaçırmayın. Bunlarda ünlü düşmesi var ve hani bana itiraz etme motivasyonunuzu bir kenara bırakıp öğrenmeye çalışın. Dipnot dediğimiz şey aslında dipnotu, bu bir belirtisiz isim tamlaması şeklinde kalıplaşmış. Ama biz söylerken o u'yu hep yutmuşuz ve dipnot demişiz. Dipnot diye bir şey yok. Dipnotu, aitlik ilişkisi var. Kadıköy'ü aslında bunun orijinali. Otoparkı. Demek ki bu sözcükler, bu birleşik sözcükler aslında birer belirtisiz isim tamlaması gibi kalıplaşmışlar ama sonlarındaki o iyelik ekini biz hep konuşurken, söylerken düşürmeyi tercih etmişiz. Böyle duya duya iyice dilimizde oturmuş. Bunlarda böyle bir ses olayı var. Aynı şekilde öğrenci sözcüğünde de öğrenmek sözcüğü ici ekini almış. Bu sefer bir kelime ek alırken kelimenin değil de ekin ünlüsü düşmüş. Bu çok olmaz. Normalde hep kelimenin kendi içinde ünlü düşer kelime ek alırken ama öğrenici ya da dilenici gibi örneklerde ekte ünlü düşmesi olur. Çok iyi ayrıntıdır. Yani iyi bir soru yazılabilir bunun üzerine. Bilmem, belki karşımıza bunlardan biri gelir. Bir net koparırız. Ne dersin? <laughs> Kendine çok iyi bak. Eyvallah.